Bulamazdık ya vallahi 2 saat ben arardım böyle mal mal gezerdim yani. İkiniz de eline sağlık. Ama bir uyuyacağım yani. Ben uyumadan hayatta bir yere gitmem. Şurada uyuyacağım. Mağarada uyuyacağım. Hadi gidiyoruz. Tencere. Teşhis koy.
This might be serious.
Bu ciddi olabilir. Hastalığın sargı beziyle geçecek. Uçaktan düştün, o sargı bezi seni tamamen hayata bağlayacak zaten.
There. That should be better.
Şimdi birini
I've got you.
bok yedik oğlum vallahi. <laughs> Hadi canım.
I got you.
Mağarada uyuyacağız aga. Mağarada uyuyacağız aga derken
We're making good time.
<laughs> bu ne? Sığınak baskını. Joplin'in sığınak baskını. Sıçarız ki oğlum, biz nasıl gideceğiz oraya? Oğlum biz bok yemişiz. Aga. Kendimize bakamıyoruz. Uyuyacağız. Tamam uyuyacağız. İlk önce mağaraya girelim. Bir fullenelim çıkalım aga. Şuradaki mağaraya bir girsek var ya. Her şey mükemmel olacak. Hareket edemiyorum. Hadi canım, nasıl edemiyorsun? Normalde etmen lazım. Baksana ne kadar rahat bir durumdasın şu an. Üzerinde çok az ağırlık var. Ölmek üzereyiz. Bir de kadının canını gösteriyor bana.
We're not far now.
Warming up.
Tamam.
I won't leave you behind.
Heh. Şimdi. O uçaktan gidiyor. Aa, bir dakika, uyku tulumu aldım mı? Uyku tulumu almışım, tamam. Şimdi aga. Hipotermi riski iyileşmiş. Normalde böyle gitmem gerekiyor yani. Böyle düz gidip şöyle. Nerede acaba?
Oo, burada yine fulleriz canımızı. Güzel. Bir dakika
Just stay awake.
seni şöyle bırakalım. Bakayım. Heh. Böyle mal gibi kal orada.
Sit down now.
Telefona bakayım ben. Ya. Telefon nerede oğlum? Ne alaka? <laughs> Telefona bak.
To die.
Oğlum nasıl bir ilişkiniz var sizin ya? Yani anlamadım. Değişik insanlarsınız ya. Direkt ayrılabilirdiniz yani. Küçük. Geçirdi. Oh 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 oh.
I can't feel my hands.
O zaman ateş yak. Güzel. Burada bir şey unutmadık galiba.
Stay with me.
Sana da yeşil çay vermek isterdim ama bok iç. O benim yani. <laughs> Kusura bakma, o benim. İflahımı kuruttum zaten. Şimdi aga. Aga. Molly'nin çiftlik evi. Molly'e de uğrarız buradan. Hangi yol daha mantıklı? Tamam. Molly'e de uğrayacağız. Geçmişken bir Molly'e de diyelim. Hadi gel şu cesedi gömelim. O artık öldü. Öldüğünü biliyorum. İleride kesip yemek için saklıyorum onu diyecek. Diyebilir. O hasta karıdan her şey beklenir. Bunun üstünden yürürken düşeriz. Nasıl? Nasıl?
Nothing good about.
Ulan. <laughs> Oğlum ne yapacağız? Ne yapacağız? Gelmeyin, gelmeyin. Allah rızası için. Dolunay yok oğlum. Niye geliyorsunuz?
I got you. Mama. I just have to put you down.
Ananı var ya.
I've got you.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Oh ne güzel. Çok uzak mı? Şurada ileride bir ev var.
Aman ne güzel. Bir ısırık attı. Nasıl, tadımız güzel mi? Güvenin daha güzel. Ben güveni koyayım direkt onu ısırın ya valla. Gelecekler de.
Leave me.
Ama böyle olmaz ki.
Don't fall asleep.
Ağzıma sıçtın.
Stay with me.
Ağzıma sıçtın.
Need some first aid.
<laughs> Ne anladım ben bu işten oğlum şimdi?
It's okay. It's okay.
Bir dakika şimdi. Ya siktir git. Ya git Allah'ım ya. Ağzına sıçayım ya.
You'll be okay.
Oğlum ben ne yapacağım böyle? Neyse gel. Gel ya.
Gotta stop.
Ya. Gel. Bok yedik oğlum. Böyle bir silah mı var ya? Glenn. Taşıma. İlk defa vurduk. Topuk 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 topuk.
Won't let you fall.
Topuk topuk topuk. Az kaldı. Şurada bir yer var. Az 100 kilometre falan var. Az kaldı şurada. Tam şurada. Allah'ım yarabbim. Mutasyon geçirmiş. Her şey mutasyon geçirmiş. Kurtlar böyle değildi oğlum ya. Çok az canımız var ha. Gelmezsin artık. Gelmezsin artık. Tamam.
Just have to put you down.
Neyse. Sıçtın ağzıma. Kaç tane ısırdı ya.
Fire. Hot fire. Yeah. Easy does it. Damn it. I'm bleeding all over the place.
Lütfen gelme. Gelme lütfen. Öldüm galiba ya.
I've got you now. Don't worry. Come on. Come on.
İnsan var, insan. İnsan taşıyorum ben burada. İnsan. Tamam. Ağzına sıçayım. Bir. Acımadı ki. Acımadı ki. Ya ama yeter ya. Ne yapacağım oğlum ben sizle? Böyle nasıl geçeyim? Bu kadar da acımasız bir oyun olamaz ya. Ha sen de ısır. Tamam yeter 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 yeter.
I need to get... You got me. Oh. The fire.
Abi.
Hot fire. Yeah.
Antibiyotik kullan. Hastalık. Of. Çok iyi. Ay. <laughs> Öldüm. <laughs> Pardon, öylesinde yapmadım. Vallahi. Ya buraya ya buraya abi. Şuraya inşallah burada vardır. Kapalı mekan çünkü orası. Hipotermi riski. Ne yapmışsın adamı öldürmüş. Onu ben öldürmedim. Molly öldürdü kanka. Molly. Molly'nin suçu. Molly, Molly yaptı. Tamam. Ölüyorsun, ölüyorsun sen Gwen, ölüyorsun. O yüzden hayal görüyorsun şu an. Tahtalı köyü birazdan boylayacağım. Eğer ben şu ateşi yakmazsam.
Everything on fire.
Tamam. Şöyle seni bok çuvalı gibi atalım.
You'll be okay.
You will be okay ya. Vallahi. Buna kim inanır? Kadir inanır. <clears throat> Şimdi Molly'nin evinden çıkacağız. Molly'nin ahırına gideceğiz. Ahırından çıkarız. Yolda toplama kampına bırakırım. Ondan sonra hiç işim olmaz. Hiç işim olmaz artık. Bundan sonra senin hayatta işim olmaz. Şimdi gidince de papaz diyecek. Aa çok güzel. 4 tane daha hasta var. Onları da getirir misin omzunda taşıyarak? Araba var ama ben kullanıyorum. Sen onları omzunda taşıyarak getir. Ben de Alt F4 yapıp çıkacağım.
We can make it.
We can make it de. Yani we değil yani I can make it yani.
I won't leave you behind.
Yani sen hiçbir şey yapmıyorsun çünkü yani. Kırık oku al. Donmuş cesedi araştır.
Kaydediliyor. Kaçan mahkumlarla ilişkili daha fazla <laughs> hiç işim olmaz. Yeni hedef değil oğlum, bizim eski hedefimiz var. Heh, orada mevcut görev. Yeni hedefmiş. Mahkumları da doyuralım. Mahkumları da yargılayalım artık yani. Doktoruz, avukat yap, yargıç yap, her şeyi yap bize anasını satayım. Aldım.
This pack is getting kind of heavy.
Dur bekle sen de ya. Dur. Gider miyiz? Gideriz. Burada bir auto save aldı zaten. Hadi.
Up we go.
Her şeyi biz yapalım. Her şeyi, her şeyi. Siz hiçbir şey yapmayın. Şuna bakmadım lan. Dur.
Set you down now.
Bunu yemeyiz. Kömürlüğe bakalım. Belki bir şey vardır. Kömür.
I'll take it.
Tutuşturucu. Kömür, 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 kömür. Tutuşturucuyu aldık. Ay. Aga. Aga şöyle gidiyoruz. Tamam, gidiyoruz. Pardon, özür dilerim. Stamina yok.
We can make it.
Toplama kampı. Kapıyı aç. Ya hak diye içeri giriyoruz artık.
I can feel my face again.
Güveni boş yatağa yerleştirelim. Böyle ters yat yatağa.
Here you go.
Ben seni ters koydum oğlum.
Thank you.
Bu kadar mı? Dimitri. Dimitri, Dimitri nerede? Dimitri. Dimitri. Dimitri hanginiz Dimitri'ydi lan? Papaz, Dimitri'nin başında kalsana. Dimitri. Dimitri. Dimitri şuradaydı galiba. Sen Dimitri değil miydin? Dimitri ölmüş. Ha, Dimitri. Al insülin.
I'm gonna check you over.
Dimitri hastalığı.
Feeling better now?
Hayır oğlum, şimdi vuracağım. Böyle tık tık yapacağım. Şimdi yapacaktım. Elim kül tablasına girmiş anasını satayım. Kimlikleri geri ver. Yeni hedef. Kimlikleri geri verelim. Ben mi vereyim? Tek tek dağıtayım mı yani? Papaz. Yani geldiğimden beri böylesin. Ben mi vereceğim? Yüzüme bak, yüzüme bak. Bak şuradan bakayım da. Ha. Kimlikleri dağıtır mısın?